Değerli kardeşlerim, bugünkü Buhari Şerif seminerinde Sahih-i Buhari'de Kitabul Ezan bölümünde 63. bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babu men şeke imamehu izâ tavvele. İmam namazda uzun okuduğu zaman bunu şikayet eden kimsenin durumu. Ve kâle Ebu Üseyd tavvelte bina ya buney. Burada Ebu Üseyd'in çocuğuna hitaben şikayet babında namazı bize uzun kıldırdın evladım dediğini naklediyor müellifimiz. Ebu Üseyd Malik bin Rabia el-Ensari, sahabe-i kiramdan, Medineli Müslümanlardan Malik bin Rabia ama Ebu Üseyd künyesiyle meşhur. 96. hadisimizle devam ediyoruz. İmam Buhari sahihinde rivayet ettiği hadisi şerifleri senediyle, ravileriyle beraber zikrediyor. Kâlel İmam Muhammed ibn İsmail el-Buhari rahimehullah ve rahimena ma'ah. Müellifimiz, kitabımız Sahih-i Buhari'nin müellifi Muhammed bin İsmail el-Buhari, Allah kendisine rahmet eylesin. Bize de onunla beraber rahmetini ihsan eylesin. Buyuruyor ki, Haddetena Muhammed ibn Yusuf, kâle haddetena Süfyanu an İsmail ibn Ebi Halidin an Kays ibn Ebi Hazim'in an Ebi Mes'udin radıyallahu anhu kâl. Muhammed bin Yusuf'tan, o üstadı Süfyan-ı Sevri'den, o üstadı İsmail bin Ebi Halid'den, o Kays bin Ebi Hazim'den, o da Ebu Mes'ud el-Bedri'den rivayet ediyor. Kâle racül. Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Ya Resulallah, inni le'eteahharu anis salati fil fecr. Ben sabah namazına katılamıyorum. Sabah namazlarına, kabilemdeki mescitteki sabah namazlarına katılamıyorum. Mimma yutilu bina fulanun fiha. Çünkü kabile mescidindeki falan kimse namaz kıldırırken çok uzun kıldırıyor. Ben dayanamıyorum ve bu namaza iştirak edemiyorum diye aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e imamdan şikayette bulundu. Fe gadibe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfkelendi. Ma ra'aytuhu gadibe fi mevdi'in kâne eşedde gadaben minhu yevme izin.
Ebu Mesud el-Bedri bu hadisi nakleden sahabi diyor ki, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o güne kadar başka hiçbir yerde bu şekilde öfkelendiğini görmedim. Sümme kal, ve bu olay üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ya eyyühen nas, ey insanlar, inne minkum muneffirin, İçinizden bazıları var ki nefret ettiriyor, bıktırıyor, usandırıyor, usanç veriyor. Femen emmen nâse fel yetecevvez, kim insanlara imam olursa cemaatle namaz kıldırırken namazını hafif tutsun. Fe inne halfehu zayıfe vel kebire ve zel hace, zira arkasında zayıf kimseler, yaşlılar ve ihtiyaç sahipleri bulunmaktadır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i üzen veya Peygamberimizi öfkelendiren konulardan biri bazı imamların namazında çok çok uzun okumalarıdır. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz namazında bizim bugün imamlarda adet olduğu şekilde çok kısa okumazdı. Ama çok çok uzun okumaya da müsaade etmezdi. Bu hadisi şerifte bunu görüyoruz. İmamın cemaatini düşünmesi, yolcuları, hastaları, çocuklu anneleri ve zayıf kimseleri, yaşlıları düşünmesi gerekmektedir. Aynı manada 97. hadisi şerifi görüyoruz. Bu hadisi şerifler birbirlerini açıklıyor. Konuyu daha iyi anlamamıza imkan veriyor. Haddesena Adem ibn Ebi İyas, kâle haddesena Şu'betu, kâle haddesena Muharib ibn Ditharin, kâle semi'tu Cabir ibn Abdillahil Ansariye radıyallahu anhuma. Genç sahabe-i kiramdan, Medineli Müslümanlardan, Uhud şehitlerinden Abdullah bin Amr İbni Haram'ın oğlu genç sahabi Cabir anlatıyor. Kal, akbele raculun bi nadihayni. Bir adam iki devesiyle beraber geldi. Su taşıdığı iki devesiyle beraber geldi. Vakat cenahal leylu, ve gece karanlığı basmıştı. Yatsı namazında bulunmak için geldi. Fevafaka Muazen, ve imam olarak Yusalli Muaz Hazretlerinin namaz kıldırdığını gördü.
Fetereke nadihahu, devesini bıraktı. Ve akbel ila Muadin, Muaz radıyallahu anh'ın arkasında namaza durdu. Fekara'a bi suretil Bakareti evin Nisa. O gün Muaz bin Cebel, genç sahabi, Bakara suresini veya Nisa suresini okudu. Fentalakar racul, adam da namazı bitirmeden ayrıldı. Ve belagahu enne Muazen nale minhu. Onun cemaatten ayrıldığını Muaz bin Cebel'e söylediler. Muaz da onun bu tavrını hoş karşılamadı. Onun hakkında tenkit edici ifadelerde bulundu. Fe'eten Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine o su taşıdığı iki devesiyle beraber Muaz Hazretlerinin mescidine gelen, develeri dışarıda bağlayıp mescitte namaza katılan, sonra namazı tamamlamayıp ayrılan o kimse Peygamberimize geldi. Feşekka ileyhi Muazen, Muaz bin Cebel hakkında sevgili Peygamberimize şikayette bulundu. Fekalen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Peygamberimiz Muaz bin Cebel'i çağırdı. Ya Muaz, efettanun ente, sen fitneci misin? Ev efatinun ente, sen fitneci misin diye selâse mirarin, üç defa efettanun ente, efettanun ent, efettanun ent, fitneci misin ey Muaz, sen fitneci misin, sen fitneci misin diye, yani insanları vesveseye, şikayete, huzursuzluğa sevk eden bir kişi olmayı nasıl kabul edersin anlamında Muaz bin Cebel Hazretlerine uyarıda bulundu. فَلَوْلَا صَلَّيْتَ بِسَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَى وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا, yani Sebbih isme rabbikel âlâ suresiyle ve'ş-şemsi ve duhaha suresiyle namaz kıldırsaydın olmaz mıydı? وَالْلَيْلِ اِذَا يَغْشَى, bu surelerle namaz kıldıramaz mıydın dedi. فَاِنَّهُ يُصَلِّ وَرَاءَكَ الْكَبِيرُ وَالضَّعِيفُ وَذُو الْحَاجَةِ. Ve çünkü senin arkanda yaşlılar, zayıflar, ihtiyaç sahipleri bulunmaktadır. Ve ahsibu hâzâ fil hadis, ahsibu hâzâ fil hadis. Bu son cümlede hadis-i şerifin içinde olduğunu zannediyorum diyor ravi. Kale Ebu Abdillah ve tâba'ahu Said ibn Mesruk ve Mis'arun ve Şeybani. Şube'nin bu rivayetini Said bin Mesruk, Mis'ar ve Şeybani isimli hadis ravileri de desteklemektedir.
Kâle Amrun ve Ubeydullah ibn Miksem'in ve Ebu Zübeyir an Cabir'in, bu hadisi Cabir'den rivayet eden bu şahıslar Kara'a Muazun fil eşyai bil Bakara. Yani buradaki Bakara suresi veya Nisa suresi diye tereddütlü değil, bu rivayette Bakara suresini okuduğunu rivayet ediyorlar. Bildiğiniz gibi Bakara suresi yaklaşık 50 sayfa, 48 sayfa ve Muaz bin Cebel o gün Bakara suresinin büyük bir kısmı nazil olduğu düşünülürse, yani böyle 40 küsür sayfalık bir namaz ki ağır ağır okuduğunu düşünelim ve böyle bir namaz 1,5-2 saat süren bir yatsı namazı, deve sahibi, yorgun, argın, işi gücü olan, evine veya kabilesine gidecek bir kimse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bu uzun namazdan dolayı şikayette bulunuyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir sayfalık, 1,5 sayfalık böyle yani orta sureleri okumasını yatsı namazında tavsiye ediyor Muaz bin Cebel Hazretlerine. Evet, bu hadisi şerifte zikri geçen Muaz bin Cebel, sahabe-i kiramdan, Medineli Müslümanlardan, Hazreç kabilesinden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ikinci Akabe beyatine iştirak eden bir sahabi. İkinci Akabe beyatı esnasında Muaz bin Cebel 18 yaşlarında. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vefatında 28 yaşlarında ve 38 yaşında vefat eden bir sahabi. Muaz bin Cebel, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın imrendiği, gıpta ettiği sahabe-i kiramdan, genç sahabe-i kiramdan biri. Sahabe-i kiram arasında helal haramı en iyi bilenler arasında zikrediliyor. Ve Medine'de en iyi hafızlar zikredilirken 4 kişi zikredilirse içinden birinin Muaz olduğunu görüyoruz. Birisi Zeyd İbni Sabit, biri Übey İbni Kâb ve üçüncüsü Muaz bin Cebel. Dördüncüsü olarak Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim veya bir başkası zikrediliyor. Yani hem kurra hafızlardan hem helal haramı en iyi bilenlerden biri. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Mekke-i Mükerreme'yi fethettiğinde Mekke valisi olarak Mekke'de namaz kıldırma imamlıkla görevli olarak Attab bin Esid'i tayin etmişti. Kur'an-ı Kerim öğretmek ve İbadet taati, fıkhı öğretmek üzere de Muaz bin Cebel Hazretlerini görevlendirmişti. Aleyhissalatü Vesselam Efendimizin hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde ulemanın öncüsü olarak haşredileceği rivayet edilmektedir. İslam alimlerinin öncüsü olarak Muaz bin Cebel radıyallahu anh kıyamet gününde alimlerin önünde haşredileceği hadis-i şeriflerde beyan edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak göndermek istiyordu. İçinizden Yemen'e kim gitmek ister dediğinde Hazreti Ebubekir her zaman olduğu gibi ben deyince Peygamber Efendimiz cevap vermedi. İçinizden Yemen'e kim gitmek ister diye ikinciye sorduğunda bu sefer Hazreti Ömer radıyallahu anh talip oldu. Üçüncü defa sorduğunda Muaz bin Cebel Yemen'e vali olarak gitmeyi kabul etti ve aleyhissalatü vesselam Efendimiz tarafından Yemen'e gönderildi. O meşhur yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru hadisi şerifini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'e bizzat kendisine kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz hadis-i şerifini Muaz'a öğretmişti. Ve şöyle buyurdu. Ya Muaz, Yemen'e gidiyorsun ama dönüşünde beni belki bulamayabilirsin. Medine-i Münevvere'de evime, kabrime ziyarete gelirsin dedi. Yani demek ki Yemen'e tayin edilmesi Peygamber Efendimizin hayatının sonlarındaydı. Muaz bin Cebel gerçekten Peygamber Efendimizin ahirete irtihal ettiği haberini Yemen'de aldı. Ağlayınca ağlama diyordu. Benim yolumda olanlar, benim çizgimde olanlar, Allah'a kulluk etmekte devam edenler benimle beraber olacaktır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hakikaten kabrine geldi. Vefatından sonra Muaz bin Cebel radıyallahu anh Peygamberimize salatü selam getirdikten sonra aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e Yemen'deki vazifesini yerine getirdiğini ifade buyurdu. Ve Muaz bin Cebel Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir döneminde Şam'a gitmek için izin istedi. Hazreti Ömer buna razı olmadı. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh şehitliği arzu eden kişiye ben engel olamam dedi. Ve cihada katılmak, şehit olmak istiyordu. Muaz bin Cebel Humus'ta, Şam, Suriye'de Humus'ta yerleşti. Mesela onu ziyarete giden zatlardan biri öyle diyor.
Bir sahabe-i kiramdan 30 kadar sahabe-i kiramın bulunduğu bir meclisteydim. Humus'ta, ama aralarında genç, yakışıklı, güler yüzlü, böyle gerçekten tertemiz simalı biri vardı. Hadis-i şerif okuyorlardı sahabe-i kiram kendi aralarında. Hadis-i şerifleri müzakere ediyorlardı. Bilemedikleri konuları bu gence soruyorlardı. Yanına gittim. Ey Allah'ın kulu, sen kimsin diye sordum. Ben Muaz bin Cebel'im dedi. Ve işte o zaman Muaz bin Cebel'in elini öptüm, kucaklaştım diyordu o zat. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mesela Muaz'a şöyle diyordu. İnni uhibbuke ya Muaz. Ya Muaz, seni seviyorum. Fekul fi duburi kulli salatin. Her farz namazdan sonra şu dua yok. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek hususunda sen bana yardım eyle. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek ya zel celali vel ikram dedikten sonra bu duayı okumamız tavsiye ediliyor. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek hususunda sen bana yardım eyle. Ve bu hadisi şerifi rivayet eden sahabe-i kiram, tabi'in, ondan sonraki nesiller talebelerine bu hadisi rivayet ederken tıpkı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gibi öyle diyorlardı. Ben seni seviyorum. Her farz namazdan sonra şu duayı oku diyorlardı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Muaz bin Cebel'e söylediği şekilde hitap ediyorlardı. Ve Muaz bin Cebel 38 yaşlarında Amvas'ta bulaşıcı hastalığa yakalanarak şehit hükmünde olarak ruhunu teslim etti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın imrendiği şahsiyetlerden biriydi. Helal haramı bilme noktasında, Kur'an-ı Kerim tilaveti noktasında, daha Peygamber Efendimizin hayatında Kur'an-ı Kerim'i en iyi ezberleyenlerden biri Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Yani burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Muaz'a sen fitneci misin derken Muaz'ı yetiştirmek için, Muaz'ı uyarmak için ve Muaz'ı gerçekten ümmeti Muhammed'e imam, vali, idareci, alim olarak yetiştirme anlamında böyle bir sert uyarıda bulunuyor. Ve Muaz bin Cebel bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nasihatinden, uyarısından gerçekten istifade ediyor. Yine usulü fıkıhta Muaz bin Cebel söz konusu olduğu zaman şu hadiseyi mutlaka duymuşsunuzdur. Yemen'e vali olarak gönderirken Peygamberimiz Muaz bin Cebel'i imtihan etti.
Seni görevlendiriyorum, gönderiyorum. Ne ile hükmedeceksin diye sordu. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'le hükmederim. Peki o konuda Kur'an-ı Kerim'de bir cevap bulamazsan, istediğin o meseleyi Kur'an-ı Kerim'de bulamazsan, o zaman Allah Resulü'nün sünnetiyle hükmederim. Hadis-i şerifleri dikkate alırım. Peki Allah Resulü'nün sünnetinde de bir cevap bulamazsan, o zaman Kur'an ve sünnet çerçevesinde kendi içtihadımla hükmederim deyince Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ellerini kaldırdı. Elhamdülillah ellezî vaffaka Rasule Resulillah. Allah Resulü'nün elçisini başarılı kılan Rabbime hamdolsun diye Muaz'ın bu tavrından sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz razı oldu. Muaz'ın bir hurma ağacı vardı. Hurma ağacından topladığı hurmaları tamamını sadaka olarak dağıtırdı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o derslerinden, o manevi sohbetlerinden, o irfan meclisinden o kadar etkilenmişti ki Muaz Hazretleri eline bir şey geçtiği zaman dağıtırdı ve Muaz devamlı borçlu yaşardı. Yani sürekli ahirete sermaye gönderen bir şahsiyetti Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Rabbim şefaatine nail eylesin. Sahabe-i kiramdan her biri bizim için örnek. Şu hadis-i şerife dikkatinizi çekmek istiyorum. Ni'mer raculu Ebu Bekir. Ni'mer raculu Umar. Ni'mer raculu Muaz ibn Cebel. Ebu Bekir ne güzel bir şahsiyettir. Ömer ne güzel bir şahsiyettir. Muaz bin Cebel ne güzel bir şahsiyet. Kıyamet gününde alimlerin önünde haşredilecek. İsmi Ebu Bekir'le Ömer'le beraber zikredilen bir şahsiyet. Genç sahabi 18 yaşında Müslüman olmuş, 28 yaşına kadar Peygamberimizle beraber bulunmuş, onun ilminden, irfanından, nurundan istifade etmiş ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından bizzat imam, davetçi, rehber, muallim, mürşit, zekat memuru ve yönetici olarak tayin edilmiş bir şahsiyet. Muaz bin Cebel gençlerimiz için her yönüyle örnek alınacak bir kişilik. Muaz bin Cebeller gençlerimize örnek olmalı ki onun çizgisi, onun anlayışı, Muaz bin Cebel'in müsamahalı tavrı, Muaz bin Cebel'in ikram edici, hiçbir kimseye hayır diyemeyen bir şahsiyet oluşu, helal haramı bilmesi, Kur'an-ı Kerim'le haşir neşir olması, ilim öğrenme noktasındaki aşkı, insanlığa hizmet etme, faydalı olma, Medine-i Münevvere'yi bırakıp Cihat bölgesine gitmek ve Suriye, Şam diyarına gidip orada hizmet etmek, İslam'ı yaymak için gayret etmesi, Yemen'den sonra Şam taraflarında da hadis-i şerif meclislerinde yer alması ve insanlığın son merci, cemaatin son noktada fetvasına güvendiği bir şahsiyet olması gerçekten gençlik için, insanımız için, İslam alimleri için, irşat erbabı için bir örnek şahsiyet Muaz bin Cebel radıyallahu anh.